Dağlık Karabağ'da 30 yıllık bir adaletsizliğin son bulmasına evet katkı sunduk. Ülkemizin desteği sayesinde Azerbaycan toprağı olan Karabağ'daki Ermeni işgali sona ermiş, kalıcı çözüme yönelik umutlar ilk defa artmıştır. Daha düne kadar ortalıkta görünmeyen, hatta bu meselede açıkça Ermenilere destek veren Minsk grubu eş başkanı bazı ülkelerin anlaşmayla ilgili dile getirdikleri rahatsızlıkların hiçbir kıymeti yoktur. Nitekim dün akşam Sayın Putin'le etraflıca bu konuları görüşme fırsatını buldum. Ve bu görüşmeyle birlikte de bu süreç içerisinde ne gibi adımlar atabiliriz? Bunları konuştuk. İnanıyorum ki Sayın Putin'le yaptığımız bu görüşmelerle birlikte özellikle Rusya, Türkiye, Azerbaycan olarak bu süreç içerisinde bölgeye barışı egemen kılmanın adımlarını atmış oluyoruz. Bunu daha da genişletme, geliştirme şansımız da var. Bu genişletme, geliştirme çalışmalarını da yine Sayın Putin'le görüştük. Yani üç ülkenin dışında bölge ülkeleri içerisinden dördüncü, beşinci ülkeleri de buna katmak suretiyle buradaki süreci çok daha farklı bir konuma getirebiliriz. Ve ulaşımda gerek demiryolu, gerek karayolu noktasında hem batıdan doğuya, öbür taraftan kuzeyden güneye buradaki ulaşım sürecini de halletmek ve böylece oradaki Azeri kardeşlerimizin bir an önce topraklarına dönme imkanını da sağlamış olacağız. Ve ardından İlham Aliyev kardeşimle de görüştük. Onunla da atılan adımları değerlendirme fırsatı bulduk. Ve tabii şu anda hepsinde bir mutluluk var. Ve Kelbeçer dün biliyorsunuz tamamen boşalmış oldu ve Kelbeçer'e de böylece geçme imkanını bundan sonraki süreçte Azeri kardeşlerimiz bulmuş olacak. Yaklaşık 30 yıllık bir gecikmeyle de olsa bu meselede hak yerini bulmuş, Karabağ'da Azerbaycan bayrağı dalgalanmaya başlamıştır.